Hepinize selam dostlarım. Ben Onur. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün üst koridorda Gnar oynuyoruz dostlar. Karşımızda Vladimir var. Güzel bir oyun olacağını düşünüyorum. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor abi. Bu elemanı burada gördük. Şöyle bir tane Q atalım abi buna. Nice. İlk hasarı biz vurarak başladım. Koridoru ittirerek oynayacağım. Viego tahminimce bot tarafından başlamıştır. Dakika 3.33-40 gibi falan da bizde olur diye düşünüyorum. Minyonları kaçırmamamız gerekiyor. Şöyle bir tane kaçırdım ama bu kardeşimize de vurmayı ihmal etmeyelim tabi aynı zamanda. Bir tane Q atalım bebeğim. Gel buraya. Şimdi Vladimir'in ikinci Q'larını yememeye özen gösteriyoruz abi. Çok önemli. Şimdi bu çocuk şey yapacak. İkinci Q'sunu yükleyecek. Geri kafamıza vurmaya çalışacak. Önce şu koridoru bir hızlıca ittireceğim. Kulenin altında minyonları kesmesi çünkü çok zor bu adamın. Minyonlar birazcık kötü kaldı. İttiremedik tam. Tamam, Viego'yu gördük. Bakın gördünüz mü? Bir tane Q'suna dikkat etmedim aşağıda Viego'ya bakarken. Adam geldi kafama vurdu abi. Tak diye bir anda canımı nasıl aldı. Şöyle şurayı ittirelim abi hızlıca. Bir tane Q attık. Bir tane W attık ama değmedi. Okey, sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir adamın kırmızısına doğru gitsek acaba ne oluyor? Buraya görüş attı gördüğünüz gibi. Vladimir tahminimce buraya şu anda move'luyor. Rakibin ormanına girdik, rahatsız ettik abi. Tamam. Burada E'ye atıp kaçacağım. Bana gelirse flash'ı basarım. Güzel. Tamam, minimap'te gördük abi. Viego bana geliyor. Sıkıntı yok. Şöyle vuruyorum abi. Öldüm ben burada maalesef. Yapacak hiçbir şeyim yok. Okey. Sen öleceksin ama kanka haberin olsun. Seni kesebilir o adam. Buradan bir hareket hızı kazandık. Bir tane de Q. Yat aşağı kanka. <laughs> Nice. Şimdi burayı pushlayacağız. Adamın ghost'u falan da yok zaten. Bütün spelllerini kullandı hocam. Şuradan aldık güzel bir skor. Yani az önce birazcık hatalı oynamış olabiliriz. Direkt burada base atsam hiçbir şey kaybetmem bence.
Evet dostlar, tekrar geldik koridora. Şöyle bir Q atarak lane'e giriş yapıyorum. Sonra şu minyonlara birazcık kırpalım abi. Bu çocuk şimdi 4 level, birazdan 5 olacaktır. O da benim gibi aynı. Ben de 5 level oldum. Yani tahminimce 6 level'da bu çocuk bizi kazanır. Çünkü Vladimir gerçekten son yamada, yani nerf ya da buff aldığımı bilmiyorum ama bayağı güçlü. Çünkü şampiyon her zaman güçlü. Ve karşısında oynamayı da çok sevdiğim bir şampiyon değildir açıkçası kendisi. O yüzden dikkatli oynuyoruz. Zac gelirse Zac'le beraber bir şey yaparız. Zac gelmediği durumlarda zaten TP'miz olduğu için koridorda adam aptallık yapmadığı sürece her türlü kendimizi hayatta bırakmayı başarırız diye düşünüyorum. Koridoru pushlayarak oynayacağım. Totemle oynayacağım. Ölmediğimiz sürece sıkıntı yok hocam. Tamam. Burada 6 level oldum. O da onun farkında. Şöyle bir tane Q attım ama dodge'ladı maalesef. Okey. Şuraya bir tane kontrol totemini yerleştirip jungle'a yardım etmeye gidelim şöyle. Tamam, buna kanka, hadi buna. <laughs> Bir hedefte karar kılamadık. Yukarıdan birisi geliyor. Şöyle. Bunu yakaladım burada. Yeteneğim yok. Bir tane düz vuruş vursam tatlı olur da. Bekliyorum birazcık hafiften böyle. Nice hocam. Skor bende kalsın diye bekledim de. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Koridoru ittirelim. Şu an 2-1'iz. Sıkıntı yok. Şöyle bir tane Q attık. Dodge'ladı abi. Okey, geri çıkalım buradan. Tamam abi, buradan kaçıyorum direkt. Ultisini attı gördüğünüz gibi. Hatta şurada direkt base'e basayım. Evet dostlar, tekrardan koridora geldik. Yine aynı şekilde bir Q atarak koridora ulaştık. Şimdi şöyle vuruyorum ben yine minyonları abi. Bir şey olmaz. Zaten bu çocuk bana ekstra bir şey yapamıyor. Az önce ultisini de kullandı zaten. Şu an ekstra hiçbir şey yapamaz. Viego falan aşağıda Ejder side'daydı abi. Şöyle bir W atsak buna. Şöyle ultiyle geriye çeksek bunu. Çıkışına bir tane şey vursa. Bir tane W atsak. Bir tane daha düz vuruş, sonra çıktık abi. Q'su yatıyor mu? Maalesef. Okey.
Evet, tahminimce bunun birazdan ultisi gelecek. Ultisi geldiği zaman flash'la bir şey yapabilir üstümüze. Dikkatli oynamak gerekiyor. Heh, nice. Şöyle benim TP'm var. Birazdan TP avantajını kullanıp canımızı fullleyip gelebiliriz ama şuradan erik de yiyebiliriz aslında. Bir problem yok. Tekrar geldik koridora. Alamet çıkacağı için ben yine koridoru pushlamak istiyorum abi. Bu niye ghost falan bastı ya? Ne yapıyorsun kanka? Bu ghost bastı. Ghost ulti bastı bu çocuk. Niye öyle bir şey yaptı ki? Okey. Viego tahminimce middedir. Aynen midde şu an. İlginç oynuyorlar ya bunlar. Şu böceği kesebiliriz aslında. Direkt o böceği keselim abi. Ne yapıyorsun kanka? Nereye gidiyorsun? Oraya gitmemiz ne kadar worth ki? Ya buna saldır bakalım. İçeriye gireyim ben de. Ben zaten buradan direkt base atarım. TP atarım sonra yukarıya da. Sıkıntı şu, ben buradan saldıramayacağım ki kanka. Şu küçüğü alayım çıkayım bari. Ben ölüyorum abi, base atacağım. Viego'yu görüyoruz şu anda minimap'te aşağıda abi. O yüzden burada rahat oynayabiliriz bence. Bir de 125 gold geldi buradan. Nice hocam. Çocuk hep aşağıya doğru dodge'luyor. Oynayışını çözdük. Ghost'u yoktu, az önce basmıştık zaten. Şöyle bir Q atalım minyonları hızlıca ittirmek adına. O Q'yu bana atmasın. Yani tamamen böyle bir bro laning geçermiş gibi. Laning geçiyor da. Tamam attık. Oğlum sen nereden geldin ya? Sen nereden geldin ya? <laughs> Evet dostlar, tekrardan koridora gidiyoruz. Az önce videoya koymadım ama Viego ve Lulu alameti alıyordu. Ben de engel olmaya <laughs> çalışırken maalesef yakalandım ve öldüm. Ama sonucunda bizim takım hem alameti aldı hem de üzerine bir de rakibin tamamını kesmeyi başardılar orada. Yani bir nevi worth denilebilir abi. Artı ben de şu anda geldim. Free'den kuleye vuruyorum mesela. Bu da bizim için okey bir şey. Şu kuleyi almaya çalışalım bakalım. Bir tane vurdum şöyle. Gel bakayım kanka sen şuraya bir. Sıkıntı yok. Ki şey yapabilir istediği kadar. Gayet okey. Canı bayağı az şu anda.
Şimdi burada bekleyeceğim. Gelmesini geldikten sonra bir şeyler yaparız bence. W'si de yok. Yat oğlum aşağı. Nice. Yani Vlad'a karşı ben çok zorlanırız diye düşünüyordum ama arkadaş bayağı bir safe oynamayı tercih etti. Bir de yeteneklerini yerine göre çok saçma sapan kullandığı için bir şey yapamadı maalesef. O yüzden sıkıntı yok. Winliyoruz abi. Şuraya bir tane totem. Burayı bir dalga daha ittiriyoruz şöyle. Sonrasında duruma göre devam ya da base. Okey. Vlad hala ölü. Karşı bot lane'i de kestik. Pantheon da aşağıda. Vuruyoruz abi kuleye. Hatta şöyle önde duralım. Gelecek minyon dalgasını da buradan karşılayalım. Bakalım. Kuleyi alabilecek miyim? Tamam ya, kuleyi aldık gibi. Nice hocam. Şimdi üst koridora attım ışınlanımı. Aklın sonuna doğru gidiyorum. Şöyle vuralım abi bakalım. Şimdi bu adam ne almış? Ion çizmeleri var sadece. Okey. Ben bunu keserim bu arada sanki ya. Ultim de var. Hiddeti birazcık yükseltirsek asit olur diye düşünüyorum. Dur bakalım. Buradan peki mid'e koşsak ne oluyor? Şu Pantheon'u kesemez miyiz? Direkt bir tane Q attım. Sıkıntı yok. Şu anda okey gibi. Bunu kestik abi. Tamam, buradan kaçıyorum abi. Hiç güvenmiyorum ben bunlara çünkü. Nice. Bir skor daha aldık. Şuradan bir tane daha şöyle rastgele Q atalım. Kaçalım abi sonra. Ultisini kullandı az önce gördüğünüz gibi Vladimir. Şu an koridorda beni kesme şansı yok gibi. Şimdi buraya bir gelelim bakalım. Şu adam beni görmüyor gibi. Görüyormuş sanki de. Bir dakika, peki bu beni keser mi? Vallahi kesti ha. Yok. Son anda dönüştüğüm için kesemedi ha. Yemin ediyorum son anda dönüşmesem ölmüştük abi. Şu büyük minyon alalım. Oy, ucundan kaçtı. Okey. Vallahi var ya ölüyorduk az daha ha. Tamam, burayı itelim abi, şimdi devam. Şimdi buradan üst koridora vuruyorum. Bana gelebilecek iki kişi var rakipte, Lulu ve Vladimir. Vladimir kendini gördüğünüz gibi burada gösterdi. Lulu nerede bilmiyorum, galiba base'de şu anda. Burada buradan vuruyorum abi kuleye. Kanka sen öldün gibi ya. Sana yapacak hiçbir şeyim yok. Dur bakalım. Hı. Sen bir gel bakalım buraya. Şöyle geldim. Burada öleceğim de. Yapacak hiçbir şeyimiz yok maalesef. Şu ölseydi tatlı olurdu ama. Şimdi şu koridordaki minyonları bir alalım dostlar. Buradan ilerleyeceğim. Zaten ışınlanım olduğu için olası bir durumda takıma her türlü desteği sunabilirim zaten. Dur bakalım.
Buradan ittirmemiz demek bizim karşımıza bir rakibi çekmek zorunda bırakacağız. Yani bizim karşımıza birisi gelmek zorunda kalacak. Şu an için TP atmıyorum oraya. Şu an basabilirim sanki. 86 hiddetim var aslında. Dolu olsaydı tatlı olurdu da. Şöyle bir ulti ile. Şöyle W ile bunu kestik abi. Buna vuracağım, bundan kaçmayacağım. Okey. Şuna bir tane stun attım da öldüm galiba ya. Yapacak hiçbir şey yok ona. <laughs> Neyse, iki skor aldık, sıkıntı yok. Şimdilik agalar. Büyük ihtimalle birazdan bir baron fight'ı dönecek. Dur bakalım. Bir tane Q atalım. Belki birini tutmuştur o, bilmiyorum. Büyü alayım, büyü alayım, büyü alayım. Okey, aldık. Şimdi az önce aşağıda 3'e 2 kalmıştık. İkisini kestik ama tabii kestiğimiz rakiplerin de canları öyle %100 seviyesinde değildi ama sonuç olarak kestik abi. Şu adamı kesemiyoruz çünkü Vladimir dediğim gibi zaten normalde koridorda da ona karşı kazanmamamız gerekiyordu bence. Yani gerek Zac'in yardımı olsun, gerek adamın hataları olsun derken koridoru bir şekilde kazandık. De şu an burada benim dönüşmem lazım artık. Tamam. Yani Vayne'e saldırmam lazım galiba benim burada. Benim hatam. Okey, sıkıntı yok. Şimdi buraya direkt bir ışından basıyorum abi. Ejderi çalmaya çalışacaktır o eleman. Tahminimce. Kenardan bir yerden ulti atabilir. Çaldırmaz umarım derken çaldırdı. Şoca vuralım birazcık da. Okey, ben burada öleceğim galiba ama. Tamam. Onu bir tutması lazım birinin. Peki ben şurada birazcık beklesem. Şuna slow atamadık mı ya cidden? Of, çok güzel bir ulti geldi bu arada. Burası bize yazar abi. Nice hocam. Bu da slow yedi. Tamam, bana vurmasın daha fazla, ben kaçıyorum buradan. Nice hocam. Güzel bir takım oyunu oldu. Kitle kontrolü güzel uyguladık rakibi. Ve buradan oyunu kazanmaya doğru gidiyoruz galiba. Lissandra ultim var dedi ama dur bakalım ultisi bir işe yarayacak mı elemana. Bir tane vurayım şöyle. Nice hocam. Ben birazdan bir daha büyüyeceğim. İlk gelene basarım ultiyi. Gelsin bakalım. Şöyle bir ulti. Ben buradan ölmüyorum. Ve tam öleceğim zaman bitti. Nice. Evet dostlar, videodan keyif aldıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.